Karadeniz'in bir köyünde fındık tarlasını camiye bağışlayan bir adam varmış. Kurnaz ve yeni hacı olan yaşlı dayı, cemaati fındık toplamaya ikna etmek için bir plan yapmış. Cuma günü camiye para yardımı yerine işçi parası bağışı yapmadan fındık toplatmak istemiş. Hacı dayı cemaate, gelin birlik olup fındık toplamaya yardım edelim, hem kâr ederiz hem de camimizde dayanışma içinde olup diğer köylere de örnek oluruz demiş. Cemaat de bu talebi olumlu karşılayıp camiye destek olmak istemişler ve fındık toplamaya başlamışlar. Tam o sırada caminin cemaatinden iki genç namaza gelmeyip motorlarıyla bağırtıra bağırtıra hava atarcasına geçerken yaşlı kurnaz hacı dayı gençleri durdurmuş. Nereye gençler? Hayırdır demiş. Gençler, geziyoruz dayı, karışma bize diye cevap vermiş. Hacı dayı ise ısrarla gençleri cami için fındık toplamaya davet etmiş ve eklemiş, gençler namaza gelmediniz, sizden para da istemiyorum. Sadece kısa bir zamanınızı camiye ayırıp fındık toplamaya desteğiniz olsun istiyorum dedi. Ama gençler işlerinin olduğunu belirterek reddetmişler. Hacı dayı bir türlü laf geçirememiş gençlere. En sonunda gençler sinirlenip motorla egzoz patlata patlata oradan kaçmışlar. Hacı dayı ise bu duruma bir anda öfkelenip işte buradaki bütün cemaat ananızı gondiklesin demiş. Cemaat şaşkınlık içinde kalmış. Hacı dayıya hitaben, ne yaptın sen, yeni hacı olmuşsun. Küfür günah değil mi? Niye analarına sövdün demişler. Hacı dayı ise, ben küfür ettim ama dikkat ederseniz, cemaati de küfürü uygulamak için işin içine kattım.
Hacılar.
Sonuç olarak, günah benden çıktı. Gondik yaparsanız günahı sizin boynunuza.
Demiş. Bu hikayeden çıkarılabilecek sonuç, öfkeli halinde bile aklı selim davranarak, küfür ederken bile kimseyi kırmayan en kötü zihniyetli hacı dayılardan. Rabbim herkese böyle anlayışlı olanını nasip etsin.